Merhaba değerli arkadaşlar. üç yılı iltica edip üç yılı dolanlar koronavirüsünden dolayı e, hangi sorunlarla karşı karşıyalar? E, oturma e, izinlerini ve e, seyahat belgelerini nasıl uzatabilirler? Bu konuya değinmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, eğer e, koronavirüsünden dolayı yabancılar daireleri kapalıysa ve e, oturma kartınızı ve seyahat belgenizi uzatamıyorsanız endişe etmenize bir noktada gerek yok ama diğer noktadan da endişe etmenize gerek var. Çünkü eğer sizler e, vaktinde uzatmayı yapmazsanız sosyal yardımlarınız kesiliyor. Örneğin e, bir Haziran'da diyelim e, pasaportunuzun süresi, yani seyahat belgenizin süresi ve oturma e, izninizin süresi doldu. Ve siz de bu zamana kadar uzatma talebinde bulunmadınız ve seyahat belgeniz ve oturumunuz yok. Job Center size verilen sosyal yardımı kesmekte. Peki e, koronavirüsü var, gidemiyoruz. Ha, o zaman yapılan uygulama şu değerli arkadaşlar. Yabancılar Dairesi'ne hemen bir mail atmanız lazım. Ben e, şu tarihte e, pasaportum, e, seyahat belgemin ve oturma kartımın süresi dolmakta. E, uzatma talebinde bulunmak istiyorum. Bununla ilgili gerekli evrakları sizden talep ediyorum ve bu konuyla ilgili de randevu talep ediyorum deyip mail göndermeniz lazım. Onlar da koronavirüsünden dolayı süreci bir altı ay kadar daha uzatıyorlar. Ve bu uzatma evrağı işe yaramaktadır. E, oturum süreniz altı ay kadar da e, koronadan dolayı uzatılmıştır diyor. Ve siz bu evrağı Job Center'a gönderdiğiniz takdirde size yapılan nakdi yardımlar kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Birincisi bu. Eğer bu süre dolmaya yakın hala koronavirüsü tehlikesi devam ediyorsa aynı işlemi yenilemeniz lazım. Evet değerli arkadaşlar, e, pasaportu uzatmak için ise e, yapmanız gerekenler üç yıl dolduysa e, Yabancılar Dairesi'nden evrak listesini almanız gerekiyor. Birincisi bu. Evrak listesini almanız lazım mutlaka. İkincisi, e, Yabancılar Dairesi e, hala kursunuz devam ediyor mu? Ya da bir işte çalışıyor musunuz diye bakacaktır. Eğer C bir belgesi aldı iseniz zaten e, otomatik olarak süresi uzatılacaktır. E, fakat e, B bir almadı iseniz, yani A bir ve A ikiniz varsa burada e, cezalandırmaya gidebilirler. Bir yıl bir yıl uzatabilirler ya da iki yıl iki yıl uzatabilirler. Yani burada böyle bir risk bulunmaktadır. B bir ve üzeri varsa bu şu demek. Benim hala C, B iki ve C bir kursuna gitmem gerekiyor, onun için e, hala kursa gidiyorum dediğiniz takdirde e, kursa gittiğinizden dolayı üç yıl olarak e, sürecinizi uzatacaklardır değerli arkadaşlar. Eğer e, Maßnahme yapıyorsanız ya da e, Ausbildung yapıyorsanız e, ya da Umschulung yapıyorsanız bu belgeleri verdiğiniz takdirde e, yani siz hala bir şeyle meşgulsünüz. Yani hayata tutunma adına bir şeyle meşgul olduğunuzdan dolayı bu resmi ve e, veriler işe yaramakta. Bundan dolayı da sizin e, yine oturma sürecinizi ve seyahat belgenizi uzatacaklardır. Bundan dolayı e, en erken üç ay önceden randevu talebinde bulunmanız lazım değerli arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyiniz. Aksi takdirde sosyal yardımlardan yararlanamazsınız. E, bu sebeple e, Yabancılar Dairesi'nin göndereceği e, oturumunuz uzatılmıştır e, belgesi sizin işinizi çözecektir. Eğer bunu vaktinde yapmazsanız e, seyahat belgeniz ve oturma kartınız gelene kadar sosyal yardım alamayacaksınız. Ancak kiranız ve sağlık imkanlarınız ödenmeye devam edecektir. Nakdi sıkıntı çekebilirsiniz. Tecrübelerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz değerli arkadaşlar. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.